Öğrencilerim, hepinizi iyisinizdir umarım. Hepiniz iyisinizdir umarım. Şimdi bugün hayat bilgisi konularımızın tamamını bitirdiğimiz için bugün şimdiye kadar öğrendiğimiz hayat bilgisi konularının bazılarını tekrar edeceğiz. Bunun sebebi ise ikinci sınıfta daha çok işleyeceğimiz konuların tekrarını yapıyorum ki ikinci sınıfta bize daha faydalı olsun diye. Şimdi mevsimlerin özelliklerini araştırır. Mevsimleri ve özelliklerini araştırır konumuz. Şimdi mevsimler dediğimiz zaman dünyamız bir, kendi etrafında, kendi çevresinde de diyebiliriz, kendi çevresinde. İki, güneşin çevresinde, güneşin çevresinde döner. Döner. Şimdi dünyamızın kendi etrafında dönmesinden gece ve gündüz meydana gelir. Ben size bunu şöyle bir şekilde anlatmıştım. Onu şimdi videosunda göstereceğim. Biz buna güneş demiştik. Biz buna güneş demiştik. Güneş neydi? Bir, ışık. İki, ısı. Daha rahat anlayabilmeniz için sıcaklık. Güneş çevresine, etrafına sürekli ışık ve ısı yayar. Dünyamız da bulunduğu yerde, bu da neydi? Dünya. Bir dünyamız kendi etrafında sürekli olarak dönüyor. Bir tam döndüğünde, 24 saat geçer. Geçer. Biz bu 24 saate bir gün diyoruz. Biz bu 24 saate bir gün diyoruz. Şimdi güneş ışıklarımız dünyamıza burada gösterdiğim şekildeki gibi vurduğu zaman dünyamız dönerken dünyamızın güneşin tarafına bakan kısımları gündüz, Güneşin arka tarafına bakan kısımları ise, yani bu kısım karanlık, yani gece. Demek ki dünyamız kendi etrafında bir kez döndüğü zaman, yani dünyamız şu şekilde bir kez kendi etrafında döndüğü zaman bir tam gün olur. Ayrıca dünyamız bir de, yine buna güneş diyelim. Buna güneş diyelim. Bu şekilde ışığımızı veriyor. Dünyamız burada. Onu ben siyah kalemle yapayım ki daha rahat görün. Dünyamız burada. Ve dünyamız sürekli olarak bu şekilde ne yapıyor? Güneşin etrafında sürekli dönüyor. Hem kendisi dönüyor şu şekilde, hem de güneşin etrafında dönüyor. Güneşin etrafında bir kez döndüğünde, bir kez döndüğünde, bir kez döndüğünde bir yıl meydana geliyor. Yani 365 tane gün meydana geliyor. Aynı zamanda da 12 ay meydana geliyor. Demek ki dünyamız güneşin etrafında bir tur attığında bir yıl oluyor. 365 gün meydana geliyor. 365 günde 12 ay meydana geliyor. Şimdi şurada mavi kalemle göstereceğim. Güneşin ışıkları bakın bazen burada yaklaşıyor. Burada uzaklaşıyor. Burada yine uzak, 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 yakın, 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 uzak. Şimdi güneş ışıkları dünya güneşe yaklaştığı zaman dünyamıza daha çok vurur. Daha çok vurduğu için de dünyamıza ışık fazla gelir, dünyamıza ısı fazla gelir. İşte o zamanlar yaz olur. Güneş ışınları biraz daha az gelmeye başladığı zaman sonbahar, güneş ışıklarının çok az geldiği zaman kış, güneş ışıkları yavaş yavaş çoğalmaya başladığı zaman yaz, ilkbahar meydana gelir. Şimdi burada dünyamızın dönüşümünü anlattıktan sonra Bir yılda hatta bu kalsın, bu şuradaki gösterdiğim kalsın. Şimdi bir yıl 4 mevsim. Şimdi mevsimlere biz isimler vermiştik. Hatta sınıfımızda bir mevsim şeridimiz vardı. Bunların isimlerini şöyle yazmıştık biz. Bir demiştik. İlkbahar. İlkbahar. 2 yaz. 3 sonbahar. 4 kış demiştik. Şimdi bu 4 tane mevsimimiz vardı. 1, ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. İşte bu 4 mevsimimizde güneş ilkbaharda dünyaya yaklaştığı için havalar sıcaktır. Yazın ise dünyamız güneşe daha çok yaklaştığından dolayı çok sıcak olur. Çok sıcak olur. Ve sonbaharda yavaş yavaş uzaklaştığı için havalar ılık olur. Yani sıcakla soğuk arası olur. Kışın ise güneş çok uzak olduğu için kışın ise soğuk olur. Evet. Demek ki bizim bir yılda bir ilkbahar, yaz, sonbahar, kış diye 4 mevsimimizi bir anda yaşıyoruz. Okullar açıldığı zaman sonbahardı. Havalar ılıktı, bahçede oyunlar oynayabiliyorduk. Sonra yavaş yavaş güneş ışıkları bize az gelmeye başladığı için kış oldu, havalar soğuk oldu. Biz paltolarımızı, montlarımızı üzerimize giymeye başladık. Kazak giydik, ayakkabılarımızı daha kalın ayakkabılar giydik. Kendimizi soğuktan koruduk. Sonra ilkbahar geldi Mart ayında. Havalar birazcık ısınmaya başladı. Biz okula zaten Mart'ın 13'üne kadar geldiğimiz için havaların ılık olmasını, sıcak olmasını göremedik. Ancak evden camlarımızdan bakarak gördük. İlkbaharda da havalar ısınmaya başlar ve Sebzeler, meyveler, ağaçlar çiçek açmaya başlarlar. Sonra güneş yazın bizim üstümüze daha çok sıcaklık verir, daha çok yaklaşır. İşte o zaman da çok sıcak olur. Çok ince elbiseler giyerek denize gireriz, havuza gireriz ve serinlemiş oluruz. Şimdi biz mevsimlerimizi böyle yaptıktan sonra bakalım şimdi mevsimlerle ilgili bir çalışmamızı buradan yapalım. Şimdi burada bir çalışmamızda biraz büyütüyorum. Evet. Bakın bu gördüğümüz çalışmamızda 4 tane mevsimler isminde bir parçamız var. Burada sonbahar, ilkbahar, yaz, kış ve sonbahar resimler olarak gösterilmiş. Şimdi baktığımızda ilkbaharda bu resimde gördüğümüz gibi bakın çiçekler ne yapıyor? Açmaya başlıyor. Civcivler, hayvanlar, otları da koyunlar, inekler, kuzularla besleniyorlar. İlkbahar zaten baharın ilk günleri demek ve biz de orada güneşin bize yavaş yavaş sıcaklık vermeye başladığı ay olarak ilkbaharı görüyoruz. Sonra yaz mevsiminde bakın burada resimde yine gözüktüğü gibi biz yazın ne yapıyoruz? Güneş ışıkları bize çok fazla geliyor. O zaman biz sıcaktan bunalıyoruz ve ince giysiler giyiyoruz, şort giyiyoruz, mayo giyiyoruz ve denize giriyoruz. Ve yaz meyveleri de farklı oluyor. Örneğin karpuzlu, kirazlı bu meyveler yazın daha çok yeniyor. Yazdan sonra havalar biraz daha yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Sebebi ise demin anlattığım gibi güneş yavaş yavaş dünyamızdan uzaklaşmaya başlıyor. Ve bize göndermiş olduğu ısı yavaş yavaş azalmaya başlıyor. İşte bu azalmadan dolayı bazı çiçeklerimiz yazın çok sıcakta kurudukları için sonbaharda yavaş yavaş ağaçlarımızın çiçekleri, yaprakları yaşlanıp dökülmeye başlıyor. Sonra kış mevsimine geliyoruz. Kışın ise güneş bize en uzak olduğu durumda. Bu ne demek? Güneş bize ışık ve ısı verdiği için uzak olduğumuzdan dolayı bu sıcaklığı bize doğru göndermez. Yani dünyamızın da kış meydana gelir. Fakat bu göstermiş olduğum dört mevsim her ülkeye göre farklılık gösterir. Çünkü dünyamız da kendi etrafında döndüğü için Türkiye'de ilkbaharken Avrupa'da yaz olabilir. Türkiye'de yazken Afrika'da, başka ülkelerde kış olabilir. Demek ki ilkbahar, yaz, sonbahar, kış ülkelere göre değişiyor. Şimdi buradaki parçamızı ben size bir okuyayım. Bunu okurken şuna dikkat edelim. Hem hayat bilgisi dersimizi yapmış olalım hem de Türkçe dersimizde paralellik oluşmuş olsun. Parçayı okurken ben özellikle virgüllerde duruyorum ve yarım nefes alıyorum. Noktalarda ise durup tam nefes alıyorum. Ve cümle bitmeden, noktayı görmeden durmuyorum. Bir yılda tam 4 mevsim, hepsi de ayrı resim. Gel birlikte sayalım, takalım birer isim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış gelince kar yağar, haydi haydi evine, her tarafta soğuk var. Kartal dağda uçuşur, bülbül dalda ötüşür, ovada kuzu meler, yazın her yer tutuşur. Bakın burada 1, 2, 3 dörtlük olan bu şiirimizde birinci dörtlükte bir yılın 4 mevsim olduğunu söylüyor ve bunları sayalım diyor. İkinci bölümde ilkbahar, yaz, sonbaharda ne olduğunu ve kış gelince kar yağdığını ve soğuk olduğunu, ilkbaharda ise bülbüllerin öttüğünü, ovalarda kuzuların melediğini ve otladığını anlatıyor. Yazın her tarafın tutuştuğunu söylüyor. Şimdi burada biz bir 4 tane sorumuzun yanıtını verelim. Bu yanıtı verirken sorumuzu bir okuyalım. Bir yılda kaç mevsim var? Biraz evvel, yani bu dersimizin videosunu çekerken söylemiştim. Bir yılda tam 4 mevsim var. Mevsimlerimiz isimleri nelerdir? 1. İlkbahar, 2. Yaz, 3. Sonbahar, 4. Kış. Kış gelince ne olur? Kış gelince dünyamız güneşten uzaklaşır. Dünyamız güneşten uzaklaştığı için havalar soğuk olur. Kartal nerede uçarmış? Kartal gökyüzünde uçar ve kendi beslenmesini de havadan inerek yeryüzünde yapar. Şimdi burada mevsimleri bu şekilde gördükten sonra her mevsimin içerisinde bazı aylarımız vardır. Örneğin biz burada şu demin yaptığımız çalışmayı silelim. Hatta şöyle silelim, orayı bir daha yazmamış olalım. Bir mevsim 4 tane aydan oluşur. Bir mevsim 4 aydan oluşur.
<coughs> 4 aydan oluşur. Şimdi ilkbaharın aylarını söylüyorum. Mart, Nisan, Mayıs. Ne demiştik? İlkbaharda çocuklar çiçekler açar, çocuklar bahçelerde oynar. Zeynep, Ayşe oynar bahçelerde. Şimdi bu oyunları oynarlarken demek ki yeşil yeşil çimenlerde oynayabiliyorlar. Yaz mevsimi ise çok sıcak olan mevsimimiz Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarıdır. Ağustos aylarıdır. Demek ki yaz ayları, yani güneşin bize çok geldiği aylar Haziran, Temmuz, Ağustos'tur. Sonbahar aylarımız ise Eylül, Ekim, Kasım aylarıdır. Sonbaharda da bize güneş ışıkları yavaş yavaş gelir. Kışa geldiğimizde kış ise Aralık, Ocak ve Şubat aylarıdır. Şimdi demek ki biz bir mevsim 4 tane, 4 ay dedik. İlkbahar Mart, Nisan, Mayıs, yaz Haziran, Temmuz, Ağustos, sonbahar Eylül, Ekim, Kasım, kış Aralık, Ocak, Şubat dedik. Bakalım burada acaba kaç tane ay yazdık? 1, 2, 3, 1, 3, 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, demek ki bütün aylarımızın toplamı 12 ay etti. Bütün aylarımızın toplamı 12 ay etti. Şimdi bu 12 ayda biz çocuklar için ve öğretmenler için acaba önemli günler hangileridir? Hangileridir? Şöyle baktığımızda bir, Eylül'de okullar açılıyor. Evet, okulların açılışı neymiş? Eylül ayında. Peki başka ne olabilir burada?
Ocak Eylül okulda, Eylül, Ekim, Kasım. 10 Kasım var. 10 Kasım. Karşısına bir şey yazmıyorum. Çünkü siz bunu çok iyi öğrendiniz. 3. 29 Ekim var bizim için önemli olan. Başka ne var? Ocak ayında yılbaşımız var. Başka ne var acaba önemli olan günler bizim için? Ocak'ta, Şubat'ta ara tatilimiz var. Dinlenme. Ara tatil. Mart'ta 18 Mart Çanakkale şehitlerimizin anma günümüz var. Evet, en önemli konuya geldik. Nisan ayında 23 Nisan'ımız var. Ben onun karşısına ne olduğunu yazmayacağım. Ve 8. ayda, 8. olarak da 19 Mayıs var. Bir de 9, 30 Ağustos var. Şimdi sizin öğretmenim, ben bunları biliyorum, seslerinizi duyuyorum. 10 Kasım Atatürk'ü anma günü. 29 Ekim, evet bunu söylemiyorum. Şu an söylüyorsunuz gibime geliyor. Cumhuriyet Bayramı. Yılbaşı bir yılın bittiği, yeni yılın geldiği bir alay. 18 Mart Çanakkale şehitlerini anma günü. Biz bunu bazen çok uzadı mı diye sorarız. 18 Mart'ı sürekli olarak kutlarız. Sonra 23 Nisan. 23 Nisan sonuna ne koyuyoruz? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Sonra ne geliyor? 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk 19 Kasım'da çıktı. 30 Ağustos'ta da Zafer Bayramımız var. Bugünkü konumuzu burada tamamladık. Hepinize iyi günler diliyorum.